Selam millet, ben Şefik ve bu da Ultimate Racing iki D iki isminden tahmin edeceğiniz üzere bir yarış oyunu ve tabii ki bir ikinci oyun. İlk oyuna video çekmiştim diye hatırlıyorum yıllar önce. Bu oyun çıkalı da aslında iki yıla yakın bir süre olmuş. E, açıkçası biraz şaşırdım bu kadar zaman e, geçmesine. Çünkü bu oyun takibi almıştım, listeme de almıştım. Ama ilk çıktığı versiyonla ilgili gördüğüm videolar ve yorumları çok e, beğenmeyince, daha doğrusu kötü değil ama tam istediğim bazı detaylara çok takıldığım için daha doğrusu oyunu takip etmeyi biraz bırakmıştım. Yeni bir güncelleme geldi. Ee, bazı değişiklikler olunca artık oyunu bir oynayayım. E, alıp oynayayım ve size de göstereyim istedim. Şimdi ilk oyundan bu oyuna geçerken ne farklar var dersiniz. İlk oyun e, birçok platforma çıkmıştı. Çünkü görsel olarak aslında iki boyutlu bir yarış oyunu, basit bir görselliği var ve mobil platformlara da çıkmıştı. İkinci oyun sadece P C'de var. Ve daha da önemlisi ilk oyunda olmayan atölye desteği var. Bu da ne demek? İnsanların kolayca mod yapması, oyunun içeriğini zenginleştirmesi demek. Zaten iki boyutlu bir görsellik olduğu için mod yapmak da e, diğer oyunlara göre en azından çok daha kolaydır diye düşünüyorum. Şimdi oyunda kariyer modu var, free play modu var. E, editör kısmına girdiğinizde işte araçları, pistleri vesaire e, kendiniz yapabiliyorsunuz. Ki e, Steam atölyesine girdiğinizde çok fazla pist ve araç sınıfı modu göreceksiniz. Multiplayer modu var. Arkadaşlarınızla buluşup oynayabiliyorsunuz. Öyle bir server olayı yok galiba. E, kariyer modunda işte bir sınıf seçiyorsunuz. Sonra takım seçip yarışa başlıyorsunuz. Free Play moduna girdiğinizde Quick Race, Championship, Time Trial e, bölümleri var. E, ben Quick Race'ten e, devam edeceğim. Time Trial'da da Leaderboard var yanlış hatırlamıyorsam. Oradan bir pisti bir sınıfla beraber seçtikten sonra hani sıralamayı vesaire görebilirsiniz. Şimdi ben size Quick Race'ten neyi göstereceğim? Oyunun içeriğinin zenginliğini göstereceğim. Çok fazla yarış sınıfı var. Şimdi burada normal şeyler görüyorsunuz ya, işte Formula A dedi, Formula bir aslında. Onun retrosu var vesairesi var. Araçlar yarışta daha küçük görünüyor bu arada. Burada menüde biraz büyütülmüş. Ee, ama görsellik iki boyutlu. Hani çok fazla ışıklandırma vesaire yapılmamış. Ama gördüğünüz gibi eski Formula bir araçları var, süperkar var, go-kart var, motosiklet var, kamyonet var. Onun dışında G T sınıfları var. Ee, touring car var, süperkart var. Ee, tır önüne çekici var, tır diyeyim. Limuzin var, traktör var. Gördüğünüz gibi aşağı indikçe biraz saçmalamaya başlıyor ama seçenekli. Bir de iki boyutlu olduğu için dediğim gibi tak diye bunları hemen oyuna eklemişler. Sesler bu arada farklı. Araçlarca fark var. Tabii her birinin ayrı sesi yoktur ama belli bir kategori yapılmıştır diye düşünüyorum. Polis arabası yarışı bile var. Ee, son güncellemede mi eklendi? Ben mi modla ekledim hatırlamıyorum. Bu Formula Esport diye kategoriler var ama ben daha aşağı ineceğim ve daha büyük ve daha güzel görünen Formula araçlarını göstereceğim. Bu çarpı olan şeyler muhtemelen sadece modlarda görünüyor. Bu modlar dışında bir şey kurduğumu hatırlamıyorum. E, oyuna iki tane F bir yirmi üç modu yapılmış. Bir tanesinde araçlar oyunun kendi tasarımına benzer ama bunu ben çok sevdim. Hemen seçeyim.
Ve burada da e, araçları görüyorsunuz. Tabii takım güçlerinde birazcık Aston Martin'i zayıf yapmışlar. E, takım içindeki aynı pilotların e, güçlerini aynı yapmışlar. E, farklı pilotların güçlerini aynı yapmışlar ama yine de gördüğünüz gibi araçlar güzel görünüyor. Aynı gerçek pilotlar var vesaire. Oyunun kendi Formula A sınıfına girdiğinizde bu arada tabii ki tasarımlar gerçek tasarımlar değil ama renklerden hangi takımın hangi takım olduğunu anlayabiliyorsunuz. Pilot isimlerinde işte uydurmuş yani Verstappen yok da başka bir Hollandalı isim var. İşte Perez yok da başka bir Meksika ismi var gibi böyle bir çözüm üretilmiş. Şimdi burada takım, daha doğrusu araç sınıfı modunu geçtik. Takımımızı da seçtik. Oyunda çok fazla pist var ve bu pistler de gerçekteki pistlerden ilham alınarak hazırlanmış. Zaten burada Avustralya'yı görüyorsunuz. Azerbaycan pistini görüyorsunuz. Burada bir iki diye versiyonları da var. Mesela Avustralya bir e, eski düzen, Avustralya iki yeni düzende. O hızlı geçilen e, eskiden şikan olan yer e, mesela yok. Bunun gibi işte Çin bir iki, İspanya bir iki. Bu da evet mesela burada da yine e, son şikan yok galiba aynen. Monaco'nun bir iki versiyonu var. Nasıl bir fark var bilmiyorum ama gördüğünüz gibi çok fazla pist var. Ve hiçbirini oynamamışım. Neden? Çünkü pist e, çok fazla pist de indirdim. Bu arada gece pisti de var görüyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Zaten oyun iki boyutlu. Hani çevreyi aydınlık değil de karanlık bir e, temayla boyadıkları zaman bu kadar basit değil ama hani gece yarışı da yapabiliyorsunuz. Öyle bir enteresan var. Şimdi birazdan benim e, pistleri göreceksiniz diyecektim ama benim şeyi göremedim. E, mesela Türkiye pisti vardı. E, onu ha şurada. Gördüğünüz gibi İstanbul Park'ı indirdim. Türkiye varmış bu arada ama İstanbul Park yapılmış. E, bu çarpı olanlar benim indirdiklerim. E, bir de şöyle bir şey var. Şimdi oyunun normal zorluk seviyesinde atıyorum elliye getirdiğinizde rahat rahat yarış çok rahat kazanıyorsunuz ama bu pistleri yapan e, ki genelde aynı kişinin modlarını indirdim. Muhtemelen yapay zekaya bir ideal yarış çizgisi de belirlemiş. Ki yanlarına A I yazmış. Burada oyunun normal zorluk seviyesine göre daha zor geçiyor yarışlar. Hemen İstanbul Park seçelim. Yarışlara girerken tabii ki araç sayısını, yapay zekanın zorluk seviyesini e, vesaire seçebiliyorsunuz. Qualify yöntemi vesaire bunu da seçebiliyorsunuz. Şuradan hemen yana gidelim. Hava durumunu, yastık, e, yastık değil tabii ki lastik. E, lastik yastıkları da var aslında. Bunun yıpranmasını seçebiliyorsunuz. Hava durumunu seçiyorsunuz. Kuralları seçiyorsunuz. E, cezayı kapattım çünkü o sistemi tam anlayamadım. Ceza olarak size oyun yavaşlatıyor mu, görünmez mi yapıyor? Öyle tuhaf bir durum var. Onu çözemedim. İlk oyunda boost vardı. Yarışta boost kullanabiliyordunuz. Bunda da var, onu kapatıyorum. D R S gibi değil çünkü. Yani yarışın herhangi bir yerinde boost'a basabiliyorsunuz. Diyorum. Burayı da geçiyorum ve İstanbul Park'ta Verstappen'le soft lastiklerimle iki tur atacağım. E, oyunun normal e, pistlerinde oynarken elli, e, biraz dışarı çıktık hemen. elli e, yapay zekaya karşı oynarken çok çok rahat böyle saniyeler, yani bir iki saniye fark atarak turlayabiliyorsunuz ama bu e, moda, modcu arkadaşımızın yaptığı pistte yapay zekayla e, kapışırken çok zor gerçekten onu yenmek.
Ben bunu deneyeceğim. Bir de bu oyunda Formula Top'a da video çekmiştim e, birkaç gün önce. Ondan farklı şeyler var. Tabii o üç boyutlu vesaire daha güzel görünüyor. E, onun farklı birkaç dinamiği var. Bunun da farklı birkaç dinamiği var. Bunda özellikle çarpışma oluyor. Aracı çok hasar verdiği için e, normalde atıyorum bir pit stopla bitireceğiniz bir yarışı bunda iki, üç, hele Singapur'da yarışıyorsunuz ki onu da denedim. Böyle dört beş pit stopla bitirip neredeyse de podyum alabiliyorsunuz. Çünkü sonuçta herkes birbiriyle çarpışıyor. Çok fazla hasar alan oluyor. Sağ üstte e, lastiği görüyorsunuz ama bir de üstümüzde bir hasar barı var. Belli bir seviyenin altına indikten sonra zaten duman çıkmaya başlıyor arabadan. Ve belli bir seviyeyi de geçtikten sonra artık hız kaybetmeye başlıyor. Ben de burada hız kaybettim. Bu arada otuz nokta on ikiymiş en hızlı. Evet. En hızlı turu aldım bir şekilde. Bunu başardım. Arkamda Mercedesler, Ferrari, Perez, e, McLaren, Alfa Romeo diye gidiyor. Aston Martin'i e, sezon öncesi beklentiye göre belki de e, yaptıkları için son sırada Haas'ta, hatta en dipte görüyorsunuz. Şimdi önde başlamak avantaj. Çok fazla hasar yemeden turlamam gerekiyor. Çünkü hasar almak gerçekten yarışın gidişatını komple değiştiriyor. E, bakın hemen arkadan vurdular. Birinci olmanın, önde gitmenin şöyle bir avantajı da var. E, millet birbirine çarpıp hasar alırsa siz de buradan e, sıyrılıp kopabiliyorsunuz. Çünkü arkalarda olduğunuz zaman e, direkt o hasarları ala ala e, zaten yarışın başında ikinci, üçüncü turda pite girmeniz gerekiyor. Leclerc geçti bu arada. Gerçekten çok iyi turlamam lazım. Bir de işte arkada birazcık e, insanların, diğer pilotların hasar alması e, gerekiyor ki rahatlayayım. Şu an hiç rahat değilim. Bak hemen geliyorlar. Şu virajı mesela hiç gaz kesmeden dönebiliyorsunuz. Ee, gerçekte de öyle galiba hala. Gerçi bu yeni arabalar dönebiliyor bilmiyorum ama işte bu burada hiç hata yapmamanız lazım. Kopmanız lazım biraz arkadan. Ee, bir de şimdi lastik yıpranmasını e, bir yaptım ben. Pit stop yapmam gerekir mi emin değilim. Arkadakileri izleyeceğim bunun için. iki saniye yaptım ama orada bir hata yaptım hemen. O yüzden de hemen Leclerc yetişmeye başladı. Ben yine hatasız dönmeye çalışayım. Biraz sınırlarda gezdim. Dışarıya biraz değdiğinizde hemen yavaşlıyorsunuz. Şurada yalnız güzel bir boşluk yapmışlar. O, orada bir sağa dönüş vardı ya son sol sağda. Orada dışarı taştığınız orayı böyle bir toprak ya da yavaşlatacak e, şey yapmadığı için pisti tasarlayan arkadaşımız çok da zaman kaybetmiyoruz. Farkı bir tık daha açtım. Güzel. E, şöyle bir sıkıntı vardı. Formula çok zaman kaybettim. Konuşurken bile insan hata yapabiliyor. Formula Top'ta da aynı sıkıntı vardı. E, şöyle ki hani o kadar bıçak sırtı ki oyunda, hani pistte sonuçta kısa nispeten. E, sürekli yola baktığınız için etrafta ne oluyor ne bitiyor takip edemiyorsunuz. İşte yukarıda mesela tur süreleri var vesaire var. Hiç bakamıyorum hani hızlı mıyım, arkamdaki e, geliyor mu?
Ya da en hızlı tur bende mi? Bunları takip edemiyorsunuz. İşte sağ üstte şu an hiç bakmasam da bir lastik yıpranma e, şeyi var, değeri var. Yani ona bakmanız gerekiyor. Pist haritasına zaten bakmıyorum. Ona zaten bakmayın. E, pisti öğrenin ve ezberleyin gidin. İşte kaçıncı turdayım çok nadir bakabiliyorum. Bir de sağ üstte e, pite girerseniz hangi lastiğe geçeceğini seçebiliyorsunuz. E, ona da bakamıyorum neredeyse. O pite girdiğimde artık sadece bakabiliyorum. Arkamdan birileri pite girse diyeceğim ki tamam herkes girecek, ben de gireyim. Buraya bu sefer güzel döndü. Bu iki saniyeyi tutarsam ben yarışı kazanırım diye düşünüyorum. Burada biraz fazla yavaşladım. Eyvah. İşte bunları yapmamak lazım. Yarış kazanmak istiyorsanız hiç hata yapmayacaksınız. Neyse burayı kusursuz geçtik Allah'tan. Burada da fazla yavaşladım ama olsun. Son e, virajda biraz fazla yavaşlıyorum. Bu sefer güzel döndüm ama. Biraz daha erken frenledim. iki saniyenin üstüne çıkardım yine. Bu şeyde gitmem lazım. Güzel. Bir yandan da e, fırsat buldukça şeye bakmaya çalışıyorum tabii. E, haritaya bakıp hani birileri pite giriyor mu onu takip etmeye çalışıyorum. En azından arkamdaki girerse bir emin olacağım. E, bu arada oyunun ilk çıktığı versiyonda demin söyledim mi hatırlamıyorum. Bir pit stop, eyvah, tur bindirmeler çok sıkıntı. Çünkü kimse size yol vermiyor arkadaşlar. Öyle mavi bayrakmış bir şeymiş. Şimdi onların tur bindireceği yazıyor ya. Hiç sallamıyorlar yani. Bak direkt görür görmez dikkatim dağıldı zaten. Çok fazla çekilmiyorlar. Yavaş oldukları için tabii ki e, önünüzü kapayamıyorlar ama ben şu an stres stresi yaşamaya başladım. O da hard'la gidiyorum. Zaten yavaş. Sağından geçeyim diyeceğim. Biraz temas ettik. Azıcık hasar aldık. Olur. Sargent sen bari. Bir de gidemiyorsun zaten yolda evladım. Çekil. Heh. Hani yol mu vermeye çalıştı yoksa gerçekten yavaş olduğu için mi? Batırdım. Stroll'le Hülkenberg. Bunlardan da bir şekilde sıyrılırsam. Şimdi bunlara bakmaktan mesela arkadakiler pit stop yaptığımı takip edemedim. Ama herhalde birileri yapmıştır diye düşünüyorum. Ve galiba ben bir kere gireceğim çünkü lastik bitti. iki saniye fark var. Demek ki hala e, girilmemiş. Arka tarafta işte girmeyenler var. Ya bu, bu lastik bitirmez gibi duruyor çünkü. Gerçi bu virajı hala full speed dönebiliyorum.
Yani bir risk alacağım çünkü o lastik bitince ne olacağına dair bir fikrim yok. Hiç e, pit stop'a, pit stop yapmama gibi bir şey denemedim oyunda. Pit'e girdiğinizde de şöyle oluyor. Ben medium'a geçeyim. En azından farklı yerde durduk. Hala ekstradayım. Aman Albon. Herhalde birileri daha girdi. Yani bu kadar fark açmış olamam. Birileri pite girdi diye düşünüyorum. Taze lastiklerle direkt hızlandım. Ben bu yarışı alırım ya. Stroll'de geçelim. Aston Martin'i biraz daha e, boostlayabilirlerdi. Tur bindirdiklerimin tabii şöyle bir avantajı oluyor. Onlara diğerleri de tur bindirmeye çalışacağı için. Eyvah, burayı çok kötü aldım. Ve direkt takım arkadaşım Perez arkama geldi. iki saniyenin altında bir fark var. Uçuyor Perez yalnız. Acaba o mu soft'a geçti? Aynen, soft'la geliyormuş. Geriye bu turdan sonra dört tur kaldı. Tabi lastikler performansı illa etkiliyordur da ne kadar etkiliyor onu bilmiyorum. Yani ben her turu kusursuz dönersem yetişemez diye düşünüyorum. Belki başta da farkı o sayede yarattım. Bilmiyorum, ben soft'la başladığımda arkamdakilerin lastiklerine bakamadım. Dediğim gibi yarışırken öyle çok fazla veri takibi yapamıyorsunuz. Burada bir de yavaşladık, zaman kaybettik. Şurada da aslında fren yapıyorum. Mesela fren yapmayıp gazı bıraksam belki orayı alabilirim. Çünkü o pistin dışındaki yer e, o kadar da yavaşlatmıyor. Tempom fena değil gibi şu anda. bir nokta dokuz. Burada çok kötü, fazla yavaşladım. Artık yavaş yavaş dikkatimin dağılmaya başladı ve liderliğin tehlikeye girdiği anlardayız. İki tur kaldı ve önümde müthiş bir kalabalık var. Alonso Gasly'ye geçildi. O kalabalık dikkatimi tamamen dağıttı ve benim onları geçmem gerekirdi aslında. Hız kaybetmeden hepsini burada yakalasaydım. Şu an tren oldu orada. Dışarıdan geçersem hepsini aynen. Ocon dur. Bilmiyorum, biliyorum birbirinizi çok sevmiyorsunuz ama neyse, araya üç tane daha araba koyduk. Ocon bir daha çarptı bana ama bana vereceği hasar beni e, çok fazla etkilemez. Yalnız Perez direkt geldi ya. Dokunma. Arada dur. Şimdi bir de Bottas var önümde. Bir buçuk saniye. Hata yapmazsam yarış bende diye düşünüyorum. Perez de yavaşladı. Bu arada yapay zeka da hata yapıyor. Formula Tab'da da hata yapıyorlardı. Burada da tabii ki yapıyorlar. Yapsınlar zaten. Önümdeki tek engel Bottas. Bottas'a takılmazsam, son virajda bir saçmalık olmazsa, saçmalamazsam nasıl geliyor bakın.
Bottas'cığım bir dakika. Ne yapıyorsun? Vallahi galibiyetime mal oluyordu ya. yirmi dokuz yetmiş sekizle dönmüşüm. yirmi dokuz yetmişle dönmüş Perez. Ama gördüğünüz gibi yarışı kazandım. Verstappen Red Bull bir iki yaptı. Ferrari üç dört yaptı. Arkada Piastri araya girmiş. Sonra Mercedesler, AlphaTauri, Alfa Romeo. Biraz enteresan olmuş. Dediğim gibi biraz e, böyle bakıyorum Aston Martin zayıf kalmış aslında. E, bir de farklı bir kategoride aslında deneyip göstermek istiyorum. Şampiyona modunu vesaire göstermeyeceğim. Hani biraz yarışı görün, pistleri görün, oyunun e, kendi içeriklerini görün istiyorum. O yüzden mesela e, bir kamyon yarışı yapalım. Bu arada takım isimleri hep aynı. Yani Turbo Motorsport, Bullet Racing vesaire. İşte Formula'ya girdiğinizde de bunlar oluyor. Ve aynı isim aslında işte bu Red Bull, Ferrari, McLaren diye gidiyor hani. Bu da Haas, Williams. Renklerden anlayabiliyorsunuz. Ee, mesela Red Fury seçelim. Bir de oyundaki pistlerden birini seçeyim ki yapay zeka farkını da size göstermiş olayım. Mesela e, her yerde de yarışamıyor muyuz acaba her sınıfla diye bir düşündüm. Çok da ilginç pistler var. Kore, Malezya olabilir. Malezya'yı deneyebilirim. Basalım. Ee, ama on altı tur olmasın. Böyle on tur olsun. Bir tur yeter e, qualify için. Çünkü asıl göstermek istediğimi gösterdim. Formül'ü gösterdim. Bu modu kuruyorsunuz. Formula bir yarışı, sezonu, kariyeri vesaire her şeyi yapabiliyorsunuz. Kamyonlar da birazcık yavaş hızlanıyormuş ve e, kayıyormuş. Gerçekte de galiba yani bayağı da oldu bu arada izlemeyeli ama bu kamyonlar böyle çok şey değil. Hani yol tutuşu gördüğünüz gibi kaya kaya gidiyorum. E, on turluk bir yarış bayağı yorucu olabilir gibi geldi bana şu anda. Bir de yapay zeka farkını göstermek için tabii e, normal bir klasmanda seçsem daha faydalı olurdu. Şu an ben bile kendi performansımdan emin değilim. Herhalde pole alamam yani şu performansta ama alabiliyorsam da bilin ki yapay zeka e, oyunun kendi pistlerinde çok yavaş. Çünkü demin elli zorluk seviyesinin tam kafa kafaya bitti. Ya çok hata yapmama rağmen gördüğünüz gibi yakınım. Bu da ne demek? E, oyunun kendi pistlerinde yapay zeka biraz daha zayıf kalıyor demek. Ben buradan direkt ilk viraja girersem herkes itiş kakış. E, gördüğünüz isimler oyunun default şeyleri bu arada. Pilot isimleri. Yani Virtanen dediği isminden, yani Finlandiyalı isminden anlayacağınız üzere Bottas, e, arkasındaki Fullerton da e, Hamilton. Yani isimleri öyle bir uydurmuşlar. Sanchez de Perez, e, Gonzalez de Sainz. Sainz mi? Yok. Sainz değil herhalde. Ama üstüme kapatmayacaksın ki ben de döneyim değil mi? Ayıp.
Bayağı zorlanıyoruz. Pardon ya, Leroy, ben Leclerc'im. Tamam, Sanchez, Sainz. Şimdi toparlamaya başladım isimleri. Bu arada evet. Çok zorlanıyorum yolda durmakta. Ee, Sanchez, Perez. Aslında bir nevi e, F bir pilotlarıyla bir kamyon yarışı yapıyorum diyebilirsiniz. Tabi bu e, dengeyi biraz toparlamak lazım. Mercedes en güçlüydü default kategorilerde. Ama memnun değilseniz bunların hepsiyle oynayabilirsiniz. Daha ilk turdan pite girdiler ya. Bu iyi oldu. O çarpışmadan dolayı mı girdiler bilmiyorum da ben bu arada farkı belki biraz açarım. Ama yolda durulmuyor ya. Hakikaten lastikler yani çok mu çarpıştılar da girdiler bilmiyorum da deminkinden çok farklı. İzlerken anlaşılmıyor olabilir. Çok farklı bir sürüş dinamiği var. Böyle pistte durmak kolay değil. Kaydıra kaydıra. İşte biraz drift yapacaksınız orada. Ben de mi girsem ya? Ben de gireceğim ya. Hatta medium takacağım. Güzel. Tamirimiz oldu. Her şeyimiz tamam. Neredeyse herkes pite girdi. Önümde bir kişi kaldı. O da pite girerse eğer ben bu liderliği geri alırım. Bakın Bottas geldi. Sonuçta pitlere girdiğimiz zaman önde kalabildim. Onda bir sıkıntı yok. Burayı da çok iyi geçtim. Hiç gaz kesmeden döndüm orayı. Tempom gayet iyi. Hatta yakalamak üzereyim. Bir de pite girersen önümü açarsın ve benim oyunun default yapay zekasına sallamamı, daha doğrusu normal pistlerdeki yapay zeka performansını sallamamı kanıtlamış oluruz. Şöyle bir dönelim. Leclerc belki Formula birde bir zafer elde edemiyor ya da zorlanıyor ama olay kamyon sürmeye geldiği zaman Leclerc'ten iyisi yok. Görüyorsunuz hemen arayı açtım. Dışarıya da taşmadan yarışın e, ilk beş turunu müthiş bir farkla lider kapadım. Nereden baksanız. Bu arada süre farkını veriyor da e, aslında Formula Tab'da da eksikliğini gördüğüm şey oydu. Sol tarafta bir sıralama vardı ve süreleri yazmıyordu ya. Bunda sıralama da yok. Tamamen kim gelirse onu görüyorsunuz artık arkanızdan. İşte taşmadık. Belki öyle bir e, canlı leaderboard vesaire olsa güzel olur. Ama tabii ben şu an üst taraftaki şeyleri okuyamıyorken Nasıl takip edeceğim bilmiyorum. Hani öyle bir sıralama olsa. Gerçi sol tarafta e, Formula Tab'da bakılabiliyordu. Evet, o korktuğumuz ana geldik yine. Tur bindirmeler. Aslında boost'u açsaydım boost'u da göster gösterirdim size. Robinson. Robinson kim acaba? Ha, geçen yılın pilotlarına göre yapıldıysa diyeceğim. Ee, kim olabilir Robinson ya? Williams herhalde o. Önümde de bir... Ha, bu Verstappen. Van der Meer oyundaki Verstappen'in e, isminin değiştirilmiş hali niye bu kadar gerilerde kalmış bilmiyorum. Kamyon kullanma konusunda o kadar iyi değilmiş demek ki. Yavaş yavaş driftler artmaya başladı. Son üç tur. Tabii bir Formula bir yarışı kadar e, heyecanlı geçmiyor ya da heyecanlı gelmiyordur izlerken ama oyunun çeşitliliğini göstermem için size böyle bir e, tuhaf kategoride seçmem gerekiyordu standart yarışların dışında. E, modlarda bu arada söyledim mi hatırlamıyorum. D T M sezonları var. Bu yeni sezonun modunu göremedim. Hani bir Ayhan Can Güven'le bir şampiyona vesaire yapmak için öyle bir şansımız olur mu diye ama önceki modlardan birini indirip belki değiştirilebiliyordur. Takım isimleri ya da pilot isimleri en azından. Son iki tur. Ben bundan sonra zaten gazı yani çok birini geçmeye çalışmasam tur bindirmeyecek bir per şeyle tempo ile gitsem bile yarışı kazanırım herhalde. Dalacağım artık. Birini geçelim yani. İşte taşar taşması hemen geçti. Artık son tura girmek için son kez start finish düzlüğüne geleceğim. Azıcık dışarı taştık hemen. Hızımız kesildi. Burası zaten acayip kalabalık oldu. Orada bir temaslar da yaşanıyor gördüğünüz gibi. Birbirlerini itenler. İtiş kakış. Giovino bayağı hasar almış zaten. Ben şuradan kendimi kurtarırsam ortalığı karıştırarak oradan sıyrıldım. Latifi bu arada, Latifi yanlış okumadım değil mi? Latifi'yi de bulduk yani. Güzel. Biraz fazla kaydık. Hatta önde durayım biraz. Yolunu da kapatayım. Ya böyle bir hırs işte ya. Adam yarışı kazanamasa da şeye izin vermiyor. Yani geçilmeye izin vermiyor. otuz altı on üçte dönmüşüm. otuz altı, otuz yedinin altında zaten kimse yok benim dışımda. Ama Mercedesler yukarıda görüyorsunuz. Biraz sönük bir yarış oldu tabii F bir ile kıyaslandığında ama e, en nihayetinde oyundaki çeşitliliği size göstermiş oldum. E, kariyer modunda da bu arada event mod, season mod, coin mod gibi seçenekler varmış. Bunlara hiç girmedim. Ne yalan söyleyeyim. Bunları size e, şu an bu nedir diye anlatamayacağım ama e, sanki bunda bunu oynamış olabilirim. Ya oynadıkça para kazanıyorduk. Onunla e, aracımızı mı geliştiriyorduk? Öyle bir şey olabilir. Şu an hatırlayamadım ama e, Bu kısmı da aslında çok anlatamamış oldum. Yine de oynanış sizi çekerse zaten oynayacak ne kadar çok şey olduğunu, içeriği ne kadar geniş olduğunu görmüş oldunuz. Oyunun fiyatını hatırlayamadım. Ee, ama çok yüksek değildir diye umuyorum. Gerçi çok ucuza da oyun kalmadı ama oyun hoşunuza gittiyse ve e, alıp oynamak isterseniz, e, bu zengin içeriği tatmak isterseniz açıklama kısmına Steam linkini bırakıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.